Dizi Haberleri.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kalp Yarası'nın başrol oyuncusu, yakışıklı oyuncusu Gökhan Alkan ve Nesrin Cavadzade'nin ona olan sürprizinin güzel görüntülerini bir araya getirip sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de videomuzu beğenip kanalımıza abone olursunuz. Şimdi ise güzel videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bu güzel görüntüleri bir araya getirip sizlerle paylaşıyorum. Kalp Yarası ailesi ve Gökhan Alkan sevenleri aşağıdaki yorumlara bekliyorum. Evet, Nesrin Cavadzade ve Gökhan Alkan'dan aşk dolu görüntülerle bizlerin karşınıza geldi arkadaşlar. Evet, şu an güzel doğum günü kutlamasını izliyorsunuz. Şimdilik arkadaşlar sizleri bu güzel görüntülerle baş başa bırakmak istiyorum. Umarım bizi takip etmeyi unutmazsınız. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalın. Yarın Kalp Yarası'nın kamera arkası görüntülerle sizlerin karşınıza geleceğim arkadaşlar.
Dizi Haberleri.